Merhaba, Yatırım Finansman YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Strateji ve Yatırım Danışmanlığı Müdürü Serhan Yenigün. Bugün biraz borsa ağırlıklı, hisse senedi ve son gelen şirket haberleri ağırlıklı bir videoyla karşınızdayız. Çok fazla tabii ki şirketlerle ilgili haberler, kamuoyu açıklamaları geliyor. Piyasalarımıza şirketler bu bildirimleri yapmak zorunda. Halka açık şirketler önemli bir gelişme olduğu zaman. Fakat biz bunlardan birkaç tanesini, bir de şirket sunumu yayınlandı yakın zamanda Tüpraş'ın, onu biraz konuşacağız. Tüpraş bir yatırımcı sunumu yayınladı ve burada Mart ayında marjlarında çok güçlü bir iyileşme olduğunu görüyoruz Tüpraş'ın ve bunun da hisse performansını desteklemesini bekliyoruz. Az sonra teknik grafiğine bakarız ama ilk önce çok kısaca bir finansalları üzerinden Tüpraş'tan bahsediyorken finansallarına bir bakalım. Burada Tüpraş'ın satış gelirlerinde geçtiğimiz yıl %139 gibi güçlü bir artış vardı. Brüt karlılıkta %800 gibi yine çok güçlü bir artış vardı. Bunları tamamen ürünlerini döviz bazlı fiyatlayan bir şirket olması ve marjlardaki artıştan kaynaklanıyor. FAVÖK'te yaklaşık 500 milyon liradan 13 milyar liraya doğru çok ciddi bir toparlanma oldu. Bu aslında Tüpraş'ın finansallarındaki bu derece yüksek dalgalanmalar geçtiğimiz yıl yaşanan, yani 2020'den 2021'e baktığımız için 2020'yi kastediyorum. Orada yaşanan pandemi etkisinden kaynaklanıyor. Çünkü hatırlarsanız dışarıya çıkamadığımız, araçları kullanamadığımız, uçakların uçamadığı, dolayısıyla jet yakıtı, dizel, motorin yani veya işte benzin vesaire tüketiminin çok düşük düzeyde olduğu, bunları üreten Tüpraş'ın da bu açıdan ciddi anlamda bir finansal performansının olumsuz etkilendiği bir dönem söz konusuydu. 2021'de yaraların sarıldığı, toparlanmanın yaşandığı bir dönem yaşadık. Dolayısıyla da rakamlarda bu anlamda çok ciddi bir düzelme görülüyor. 3.3 milyar lira gibi bir kar söz konusu geçtiğimiz yıl. Marjlarda da yine iyileşmeler olduğunu görüyoruz. Sunumda gördüğümüz seneydi. Finansal marjların dışında şirketin rafineri marjlarında da çok ciddi bir toparlanma var. Burada baktığımız zaman Şubat ayında 11.8 dolar olan dizeldeki rafineri marjının Mart ayında çok ciddi bir artışla 31.6 dolara yükseldiğini görüyoruz. Bir ayda 11.8 dolardan 31.6 dolara yaklaşık 3 kat artan çok güçlü bir marj iyileşmesi söz konusu. Geçen yılın Mart ayında 3.7 dolardı bakın bu marj. Yani 2021'den bahsediyorum. 2021 yılının Mart ayında 3.7 dolardı. 2022'nin Mart ayında bu marj 31.6 dolara yükseldi. Çok ciddi bir iyileşme var. Jet yakıtı marjına bakarsak da yine aylık olarak 9.4 dolardan 24 dolara yine 2-2,5 kat civarında bir artış söz konusu. Bütün bunların da hani şirketin gelirlerine baktığımızda Tüpraş'ın üretiminin yaklaşık %55'inin dizel ve jet yakıtından kaynaklandığını görüyoruz. Gelirlere de bunun çok ciddi anlamda tabii ki olumlu bir etkisi olacaktır. Soldaki grafikten baktığımızda da marjlardaki iyileşmenin ne kadar güçlü olduğu görülüyor. Çeyreksel marjlarda da buradaki siyah kesik çizgiyle gösterilen çeyreksel marjlarda da ilk çeyrek rakamları açıklandığında muhtemelen biz bir iyileşme göreceğiz. Ama asıl iyileşmeyi ikinci çeyrekte görmemiz daha mümkün. Çünkü sadece Mart ayına değil, Nisan, Mayıs ve Haziran'da da bu güçlü marjlar korunursa çeyrekten çeyreğe çok ciddi bir artış söz konusu olacak. Bu anlamda Tüpraş'ın da tabii karlılığına da olumlu yansıyacaktır. Birinci çeyrek ve ikinci çeyrek finansal performansının güçlü olacağını düşünüyoruz. Bir de Rusya-Ukrayna savaşı ile ilgili konuya bakarsak petrol fiyatlarındaki artışın Tüpraş'ın stoklarına da olumlu yansıması, dolayısıyla ciddi anlamda bir de stok karı elde etmesi beklenebilir. O yüzden Tüpraş'ın bu taraftan da, yani petrol fiyatlarındaki artıştan da ayrı bir destek bulacağını düşünüyoruz. Şimdi Tüpraş'ın da biz bir zaten bu az önce açıkladığım marjlardaki iyileşmenin bugün itibariyle yatırımcı sunumuyla bildirilmesinden sonra Tüpraş'ta güçlü bir fiyat artışı gördük. Fakat bunun devam etmesini ve değerlemelerin bu anlamda yukarı revize edilmesiyle Tüpraş'taki olumlu performansın sürebileceğini düşünüyoruz. Bizim Tüpraş'ın hedef fiyatımız 210 lira civarındaydı. Fakat yeni marjlarla ve bunun sürdürülebilir olacağını düşündüğümüz için gelecek aylarda elde edilebilecek olan yine yüksek gelirlere dair tahminlerimizi modelimize koyup revize ettiğimizde biz de muhtemelen 260 lira üzerinde 280-290 lira, belki 300 liraya yakın bir hedef fiyat, 12 aylık vade için konuşuyorum elbette, bulabileceğiz Tüpraş için. Zaten şirketin hani çok uzun vadeli şöyle trendine bakarsak, bunu böyle kalın bir çizgi gibi gösterirsek de aylar itibariyle de Tüpraş'ın yükseliş trendine devam edebileceği ve büyümesini sürdüren, gelirlerini artıran bir şirket olarak da 250 lira üstüne 300 liraya doğru hareket edebileceği bir trendi zaten bulunuyor. Yani hatta bunu şöyle tam bir trend kanalı gibi bakarsak trend kanalı içerisinde yukarı yönlü hareketini sürdürebilir. Şuradaki Aralık ayında görülen bir anlık aşırı hareketi biraz göz ardı ederek bakabiliriz. Yani şu şekilde bakabiliriz. Tüpraş'la ilgili de söyleyeceklerimiz bunlardı. En son tabii az önceki Ereğli ve Kardemir'de paylaştığım gibi rakamları da bir yıllar itibariyle, çeyrekler itibariyle de nasılmış diye bakarsak yine brüt karlılıkta, FAVÖK'te, net karlılıkta ciddi artışlar görüyoruz. Geçen yılki zararların, çeyreksel bazdaki Tüpraş'ın açıkladığı zararların kâra dönmüş olması olumlu. Marjlardaki toparlanma FAVÖK marjı tarafında özellikle olumlu. Tabii burada henüz pandemi öncesi seviyeler yakalanmış değil ama mevcut rafineri marjları az önce paylaştığım rakamların sürdürülmesi halinde biz FAVÖK marjına da bunun olumlu yansıdığını ve şirketin 2022 itibariyle 2020 öncesi 2019'daki, 2018-17'deki güçlü rakamlara döndüğünü görebiliriz. Hatta bunlarla beraber Tüpraş için de bu sefer gelecek yıl temettü dağıtma potansiyeli de oluşacaktır. Çünkü Tüpraş işte 2020 pandemi etkisi nedeniyle geçen yıl kar etmesine, 2021'de kar etmiş olmasına rağmen bu yıl temettü dağıtmama kararı aldı. Fakat 2022'yi de güçlü bir şekilde tamamladıktan sonra 2023'te muhtemelen tekrar Tüpraş'ın temettü dağıttığını göreceğiz. Çünkü geçmiş yıllarda, yani 2020'den önceki periyoda bakarsak düzenli olarak temettü dağıtan, yüksek temettü dağıtım oranı olan şirketlerden biri Tüpraş. Bu haftalık yatırım finansman olarak kanalımızda yaptığımız sunumumuz buraya kadar. Şirketlerden ve biraz borsanın genelinden bugün bahsetmeye çalıştık. Makroekonomik konularla ilgili gelişmeleri daha çok çarşamba günleri paylaştığımız videolarda aktarıyoruz. Videolarımızı takip ederseniz, bildirimleri açarsanız da bu içeriklerimizden yayınlandığı zaman hızlıca haberdar olabilir ve takip edebilirsiniz. Tüm yatırımcılarımıza bol kazançlı günler dileriz.